Gel.
Yavaş, dikkat et.
Tamam tamam iyiyim.
Dur. Şunu koyalım. Şunu da koy.
Ayağının altına bir şey koyayım mı?
Yok canım tamam sağ ol.
Rahat etmen için uğraşıyoruz.
Canım iyiyim ben.
Su ister misin? Su getireyim mi?
Bennu otursana gel. Şu düştüğümüz duruma bak. Bennu hani konuşmuştuk bunları?
Özür dilerim. Ama aklıma geldikçe.
Kapanmayacak mı bu konu? Eda bir hataydı diyorum. Hata. Onur hapse girmesin diye bütün dünyaya ilan etmek zorunda kaldığım bir hata.
Eda hata, Şehrazat hata. Bu hatalar nereye kadar gidecek Kerem?
Şehrazat da nereden çıktı şimdi? Neyiniz var sizin ya? Bu konunun Şehrazat'la ne alakası var?
Biz her şeyi biliyoruz Kerem.
Neyi biliyorsunuz?
Kaan'ın tedavisi için Şehrazat'a 150.000 dolar verdiğini.
Sen mi söyledin?
Ben seni çoktan affettim. Yani Şehrazat bunu yapmak zorundaydı. Oğlunun...
Ayıp Bennu. Çok ayıp. Sen nasıl bir arkadaşsın ya? Nasıl bir dostsun sen? Bu sırrı herkese söylerken hiç utanmadın mı?
Sen çocuğunun hayatını kurtarmak isteyen zavallı bir kadından faydalanırken hiç utanmadın mı?
Şehrazat'la sen benim mi birlikte olduğumu sanıyorsun?
İnkar etme Kerem. Ben çok sıkıldım bu sırdan.
Ben değildim be! Bennu. Bennu. Onur'du.
Ne?
Kendimi aklamam için bunu söylemek zorunda bıraktın beni Bennu. Arkadaşını bu duruma düşürdüğün için. Beni bu duruma düşürdüğün için kendine övünebilirsin.
Kerem özür dilerim.
Bırak.
Allah'ım, biz ne yaptık?
Kendimden nefret ediyorum. Kendimden nefret ediyorum. Şehrazat'a bunu nasıl yaptım?
Ağlama. Hepimiz çok şey yaptık.
O benim tek dostumdu. Kimsesiz kaldım.
Onur da benim tek dostumdu. Ben de tek dostumu kaybettim. Bir daha yüzüme bakmaz artık.
Şehrazat'ı istiyorum ben.
Senden şüphe ettiğim için kendimden utanıyorum. Ama insan evladını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya gelince ne yaptığını ne dediğini bilmiyor işte.
Hatırlıyor musun? Çocukken babam o kadına gittiğinde annem kendini odaya kapatırdı. Ben de hemen size gelirdim. Sen mutlaka ya Kerem'e ya Burak'a bir şey yediriyor olurdun. Muhallebi, sütlaç. Bana da verirdin. Ben o zamanlar Kerem'i çok kıskanırdım. Keşke benim annem Seval anne olsa derdim. O kadar severdim seni. Ama sen benden şüphe ettin. Sadece aklından geçirmen beni mahvetmeye yeterdi. Ama sen bununla da yetinmedin. Polise Onur yapmış olabilir dedin.
Onur, oğlum, ne olur böyle konuşma. Kahroldum zaten üzüntüden. Tekrar tekrar özür diliyorum senden oğlum.
Senin özrünün zerre kadar değeri yok benim için. Artık sana anne demeyeceğim Seval Hanım. Kusura bakma.
Nasıl toparlayabildi mi Kerem?
E işte toparlayacak.
O toparlayacak da sen dağılmışsın. Ne bu halin?
Öyle şeyler yaşanıyor ki kafam karmakarışık. Bu akşam geç mi bitecek işin?
Neden?
Çıkalım istersen biraz.
Bu akşam yoğun burası. Çıkamam.
Çıkarsın ya lütfen, bir yerlere gidelim. Müzik falan dinleriz. Ha?
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
Şimdi daha iyiyim aşkım.
Ne içersin?
Sen ne verirsen onu içerim.
Peki.
Ne haber Melek?
Bildiğin gibi.
Bana bir vodka versene Mert. Duble olsun. Bir tane sana söyleyeyim mi?
Yok. İstemez. Ben de gidiyordum zaten.